O yorulan kalbine söyle, <clears throat> Allah benimle. İnsanın en çok zoruna giden şeylerden birisi de zor zamanlarda yanında bildiği insanların el olmasıdır. Yar bildiklerinin yarı olmasıdır. Yaşadıklarını sana müstahak demiyorum. Sadece ve sadece artık gözlerini aç ve bazı gerçekleri gör diyorum. Her yanındayım diyene kanma diyorum. Yar sandıkların sana yara oluyor. Üzülüyorsun. Sonra zor toparlanıyorsun diyorum. Yakınındaki insanların her sıkıntısında koştun. El uzattın. Sana bir şey itiraf edeyim. Sen başkalarına yetişmeye çalışırken kendine geç kaldın. Yapma canımın içi. Bu düzeni böyle devam ettirdiğin sürece çok üzersin kendine. Hayatında kimsenin senden önce gelmesine izin verme. Her şey kendini daha çok sevmekle başlar. Daha çok sev kendine. Bugün sevgini gösterdiğin insan yarın senin sevginden aldığın güçle seni ezer. Kimseye verme bu izne. Dertlerin var, sıkıntıdasın, yalnız hissediyorsun. Ama sadece bu kadar. Yanındayım diyen insanlar seni yalnız bırakmış olabilir. Dert etme. Şimdi söyle yorulan o kalbine. Allah benimle. Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında, Efendimiz'i mağarada, darda bırakmayan Allah seni de darda bırakmaz.